Selam arkadaşlar. Bir ürpertiyle uyandım sıcacık yatağımdan. Ayrılmak istemedim rüya da olsa beni saran bedeninden. Rüyalardır bize öğreten gerçek ile sahteyi. Düşümde gördüm diye başlar, unutamazsın o sahneyi. Gerçeği acıtır, kanatır ama rüyası hiç bitmesin istersin. Çünkü orada ihanet, riya, kibir, gurur ve bencillik yoktur. Saflık vardır. Sarrafın altında değişmek istemezsin. Ya gündüzler yorar insanı, ekmek parası uğrunadır. Her günün sabahı yaşarsın o tatlı telaşı. Girersin hemen bir poğaçacıya, içersin çayını, yersin poğaçanı, karnını doydu mu sarılırsın dört elle işine. Aman ha, ille de helalinden istersin. Allah gönlüne göre versin. Sevmek, sevilmek ümidiyle. Hoşça kalın. Tatlı rüyalar, iyi günler.